Merhabalar. Bugünkü dersimiz iletişim. Merhaba deme becerisini çalışacağız. Yöntem olarak ise sosyal öykü yöntemini kullanacağım. Derse geçmeden önce gördüğünüz gibi şöyle bir sosyal öykü hazırladım. Şu şekilde metin, merhaba demenin önemi başlıklı ve altında 3 tane soru yer alıyor. Her bir cümleyi şu şekilde uygun cümlelere böldüm ve uygun resimlerle bunları kestim, yapıştırdım. E, sosyal öyküyü bu şekilde öğrencime sunmayı planlıyorum. Uygulamaya geçmeden önce biraz sosyal öykülerden bahsetmek gerekirse nedir bu sosyal öyküler? Sosyal öyküler otizmli çocuklarda bulunan bireylere sosyal durumları açıklamak, sosyal becerileri öğretmek ve çocukların karşılaştıkları sosyal durumlara uygun tepkide bulunmalarını sağlamak amacıyla yazılır. Bu öyküler belirli bir formatta yazılan öykülerdir. Kurallı cümlelerden oluşur ve söz konusu beceri, olay ya da durumu nesnel olarak tanımlayan kurgusal kısa öykülerdir. Bu öyküleri anne babalar, öğretmenler, komşular, doktorlar, kardeşler, akranlar, yani çocukla etkileşimde bulunan, onun yakınında olan herkes tarafından yazılabilir. Belli başlı yararlarından bahsetmek gerekirse, sosyal öyküler görsel uyaranlar içerir. Her bir öğrencinin bireysel gereksinimine göre hazırlanır. Bir kez yazıldıktan sonra tekrar tekrar sunulabilir. Tek bir sosyal öyküde birden fazla becerinin öğretimine de yer verilebilir. Hem okullarda öğretmenler ya da uzmanlar tarafından hem de okul dışı ortamlarda anne babalar, kardeşler tarafından kullanılabilir. Maliyet açısından da çok verimlidir. Çok fazla para ve zaman gerektirmez. Öğretim sona erdikten sonra da farklı ortam, araç ya da kişilere genellemesine izin vermesi gibi bazı yararları vardır. Bu öykülere baktığımızda dört temel çeşit cümle türü vardır. Bunlar betimleyici cümle, yansıtıcı cümle, yönlendirici cümle ve doğrulayıcı cümledir. Bunlara ilaveten işbirlikli cümle ve kontrol cümlesi de eklenmiştir. Fakat bunların sosyal öyküde yer alması zorunlu değildir. Bunlara kısaca açıklamak gerekirse betimleyici cümleye baktığımız zaman 5N 5N 1K kuralı, yani ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim sorularının yanıtlarını içeren cümledir. Benim burada Betimleyici cümlem şu şekilde. Okulda arkadaşlarla karşılaşınca onlara bir şeyler söylemek isteyebilirim. Yansıtıcı cümle bireyin kendisi dışındakilerin ilgili sosyal durumlara ilgili düşüncelerin, duygularının veya görüşlerinin tanımlandığı cümle türüdür. Benim burada yansıtıcı cümlem şu şekilde: merhaba dediğimde arkadaşlarım mutlu olur. Yönlendirici cümle bireyi kendi davranışlarını yönetmesi için yönlendiren uygun tepkinin tanımlandığı cümledir. Şu şekilde benim yönlendirici cümlem: sohbet etmek için onlara bir şeyler söylemem gerekir. Kontrol cümlesine baktığımız zaman bilgiye ulaşmak ya da bilgiyi tekrar çağırmak için kullanılan kişisel stratejileri tanımlayan cümledir. Benim burada kontrol cümlem: ben onlarla karşılaştığımda onlara merhaba demeye çalışacağım. Doğrulayıcı cümle genellikle içinde yaşanılan kültürü ve ortak değerleri ifade eden ya da diğerlerinin genel olarak düşüncelerini içeren cümledir. Benim burada doğrulayıcı cümlem merhaba demek güzel bir davranıştır. Son olarak işbirlikli cümle var. O da söz konusu amaca ulaşmada anne babaların, kardeşlerin, akranların ve uzmanların bireye nasıl yardım edeceklerini anlatan cümledir. Sosyal öyküler 5-10 cümle arasında olmalıdır. Çok fazla uzun yazılmamalıdır. Başlığı öykünün özünü ve içeriğini açıkça ortaya koymalıdır. Benim burada sosyal öykümün başlığı merhaba demenin önemi. Öyküler yazılırken öyküde giriş, gelişme, sonuç bölümü olmalıdır. 5N 1K kuralına yer verilmelidir mutlaka. Kesinlikle olumlu cümlelerle başlayıp olumlu cümlelerle bitmelidir. Az önce açıkladığım temel cümle çeşitleri yer almalıdır. Mümkün olduğunca bu şekilde görsel uyaranlara yer verilmelidir. Ve öykünün tarz ve içeriği ilgi çekici olmalı. Kim için yazılıyorsa o bireyin ilgisini yansıtmalıdır. Uygulama sürecinden de bahsetmek gerekirse uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Sadece 3 aşamadan oluşuyor. Bunlar sosyal öyküyü sunma, sosyal öyküyü gözden geçirme ve sosyal öyküyü silikleştirmedir.
Ben önce dersin giriş etkinliği olarak bir şarkı dinletmek istiyorum öğrencime. Daha sonra bu üç aşamayı hem açıklayıp hem de uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Yanımda kardeşim var. Merhaba Rüzgar, nasılsın?
İyiyim öğretmenim.
Şimdi seninle bir şarkı dinleyeceğiz. Sonra sana güzel bir öykü hazırladım, onu okuyacağım. Tamam mı? Önce bir şarkımızı dinleyelim. Şarkımızın adı Merhaba şarkısı. Evet. Şöyle dinleyelim. Evet, bu kadar yeterli. Şarkımızı dinledik. Şimdi sosyal öyküyü sunma aşamasına geçiyoruz. Burada çocuğa sunacağımız öyküde çocuğun özellikle üzüntülü veya moralinin bozuk olmaması gerekiyor. Kendisini rahat bir ortamda hissedeceği zaman öyküyü ona sunmalıyız. Ve öğreteceğimiz beceriyi öğretmeden hemen önce öyküyü sunmamız gerekiyor. Yani ben burada mesela okuldaki arkadaşlarına ve parktaki arkadaşlarına merhaba demeyi öğretmek istedim. Okula gitmeden önce ve parkta arkadaşlarıyla buluşmadan önce bu öyküyü ona sunarak merhaba demeyi öğretebiliriz. Şimdi öykünün sunma aşamasını şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi Rüzgar, ben öyküyü okuyacağım sana. Beni güzelce, dikkatlice dinliyorsun, tamam mı? Daha sonra öyküyle ilgili sorularım var sana. Birlikte sana o soruyu sorup birlikte yanıtlayacağız. Anlaştık mı? Şimdi öyküyü okuyorum. İstersen şuradan okuyayım. Sabah kalktığımda okula gitmek isterim. Okulda arkadaşlarla karşılaşınca onlara bir şeyler söylemek isteyebilirim. Parkta arkadaşlarla karşılaşınca onlara bir şeyler söylemek isteyebilirim. Bazen onlar da bana bir şeyler söylemek isteyebilirler. Sohbet etmek için onlara bir şeyler söylemem gerekir.
Merhaba dediğimde arkadaşlarım mutlu olur. Ben onlarla karşılaştığımda onlara merhaba demeye çalışacağım. Merhaba demek güzel bir davranıştır. Şimdi sosyal öyküyü okudum. Bununla ilgili 3 tane sorum var. Sana soracağım. Tamam mı? Merhaba dediğimde kim mutlu olur?
Arkadaşlarım.
Evet, aferin. Arkadaşlarım mutlu olur. Çok güzel. İkinci sorum. Arkadaşlarımla karşılaştığımda onlara ne demem gerekir?
Merhaba.
Merhaba demem gerekir. Evet, bravo. Son sorum. Merhaba demek nasıl bir davranıştır?
Güzel bir davranıştır.
Güzel bir davranış. Aferin, çak. Çok güzel cevapladın. Evet, bu şekilde sosyal öykümüzü sunduktan sonra beceriyi öğretmek için çocuğa uygun fırsatlar sunarız. İkinci aşama sosyal öyküyü gözden geçirme. Burada sosyal öyküyü çocuğa okuduktan sonra özellikle çocuğun ailesine veya çocuğun yakınında olan herhangi birine sosyal öyküyü incelemesi için fırsatlar veririz. Yani öyküde eksiklik var mı? Aksaklıklar var mı? Ya da öyküde eklemek veya çıkarmak gereken durumlar oluyor mu? Bunlar üzerine tartışılarak sosyal öyküyü bu şekilde gözden geçiririz. Bu aynı zamanda sosyal öykünün en önemli aşamasıdır bu gözden geçirme. Son olarak da sosyal öyküyü silikleştiririz. Yani bizim çocuğa kendisinden beklediğimiz davranışı sosyal öyküyü okumadan gerçekleştirmesini isteyeceğiz. Bunun için farklı iki tane strateji var. Ne yapılabilir? Öncelikle öyküden yönlendirici cümleyi çıkarabiliriz. Yani yönlendirici cümleyi çıkarırsak çocuğu bu sefer öyküden silikleştirdiğimiz için çocuğun davranışın ne yapması gerektiğini çocuğa aslında bir nebze öğretmiş oluyoruz. Veya bu yönlendirici cümleyi boşluklu şekilde yazabiliriz. Çocuğun bu boşluğu doldurmasını isteyebiliriz. Birinci strateji bu şekilde. İkinci olarak ise sosyal öyküyü sunduktan sonra değerlendirme ile geçen süre arasını değiştirebiliriz. Yani sosyal öykü ve değerlendirme arasındaki süreyi Kısaltabiliriz. Şöyle, örneğin sosyal öyküyü her gün haftanın 5 günü sunuyorsak daha sonra haftada 2-3 gün sunabiliriz. Bu şekilde öyküyü silikleştirerek hiç öykü okumadan çocuğun beceriyi gerçekleştirmesini sağlayabiliriz. Dediğim gibi sosyal öykü bu şekilde farklı becerilerde, farklı durumlarda bu şekilde sosyal öyküleri yazılarak çocuğa çok rahat bir şekilde öğretilebilir. Benim dersim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.